Rally sezonu Kristal Karlar Diyarı'nda açıldı. Eksi otuz altı Spor Kulübü tarafından düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk yarışı Sarıkamış Rallisi yirmi üç yirmi beş Şubat tarihlerinde Kars'ta gerçekleştirildi. Kars Valiliği, Kars Belediyesi, Sarıkamış Kaymakamlığı ve Sarıkamış Belediyesi destekleriyle Duja Hotels, V S Tour, iCrypex, Portoto, Remet Asistans, Salados, Power App ve Fora Araç Takip sponsorluğunda organize edilen ralliye yirmi altı araç ve elli iki sporcu katıldı. Sarıkamış Rallisi Cuma günü Kars Kalesi önünde kurulan start seremonisi ile başladı. Ekipler sırayla podyuma çıkarak Kars halkına tanıtıldıktan sonra otomobiller yeniden Sarıkamış'taki servis alanına girdi. Günün ilk etabında en iyi zamanı G P Garage My Team takımından Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi yaptı. Bu sezon Ümit Can Özdemir Evofon renklerinde Skoda Fabia R beş otomobili ile yarışacak. Genç pilot Ümit Can Özdemir ilk etapta best time yaptı. Ardından Özdemir Ertuğrul ikilisi ikinci etap rally'nin ise üçüncü etabında dördüncü zamanı yaptılar. Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul on dört nokta altı kilometre uzunluğundaki Şehitler etabında üçüncü zamanı yaptılar. Rally'nin beşinci etabı sabah geçilen etabın tekrarıydı. Bu etapta ekip ikinci zamanı yaptı. Petrol Ofisi Maxima etabında ise bir kez daha üçüncü oldular. Rally'nin yedinci etabı Şehitler Günü'nün son etabıydı ve bu etapta da ikincilik alan Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi günü genel klasman üçüncü sırasında tamamladılar. Zaman kayıpları ise otuz sekiz nokta iki saniyeydi.
Sağ max otuz go out, sağ iki tight. yüz.
Sevgili seyirciler, Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonası birinci ayak Sarıkamış Rallisi pazar günü geçilen etaplarla sonuçlandı. G P Garage My Team takımında servis alan ve bu sezon Evofon Racing Team renklerinde yarışan Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi Skoda Fabia R beş otomobilleriyle Sarıkamış Rallisi'ni podyumun üçüncü basamağında tamamladılar.
Yarış sonrası Ümit Can Özdemir'le görüştük.
Yarış güzel geçti. Yani evet, bayağı tecrübe kazandık karlı zeminde. Podyumda bitirmiş olmaktan da mutluyuz. Kutay'la da birbirimize tempo anlamında da alışıyoruz gitgide. Bundan sonraki yarışlara konsantre olacağız. Sezon uzun. Bütün takımımıza, destekleyen herkese, sponsorlarımıza çok teşekkür ederiz. Bu şekilde bitirdiğimiz için çok mutluyuz.
Bizim için güzel bir yarıştı. Ee, çok öğrendiğimiz bir yarış oldu. Ümitcan'ın dediği gibi aslında ilk gün tamamen bizim aramızdaki iletişimi kurmakla geçti. Bugün o biraz oturdu diyebiliriz. Ee, önümüzdeki yarış Marmaris. Asfalt bir e, zemin var. Bildiğimiz e, zemine dönüyoruz. Bakalım neler olacak.